Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Tekken 6'yı nasıl indirebileceğimizi göstereceğim. Google Chrome'u açıp fullprogramlarindir.com sitesine giriyoruz. Aramaya Tekken 6 yazıyoruz. Çıkan dosyayı en alttaki linkten indirmenizi tavsiye ederim. Oradan indirmesi daha kolay. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen ben de IDM olduğu için çalıştı. Siz normal indirmeyle indirebilirsiniz. Ardından böyle emülatör gelecek. Emülatörün ne olduğunu bilmeyenler için arkadaşlar hızlandırıcı. Bildiğiniz üzere bazı bilgisayarlar oyun kasar. Sürümünüze göre Windows 32 64 biti seçiyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Ardından oyunu emülatöre tanıtmamız lazım. Games bölümünden indirdiğimiz dosyanın yerini seçiyoruz. Oyun ISO olarak indiği için emülatör ISO dosyalarını açıyor. Ben de hazır olduğu için direkt açıyor. <clears throat> S tuşuyla oyuna devam ediyoruz. X tuşuyla geri gidiyor. Boşluk tuşu da onay veriyor bazen. Gördüğünüz oyunda hiç kasma yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç kasmıyor. Bu arada size tavsiyem indirdiğiniz linkteki emülatör büyük ihtimalle çalışmayacaktır. Ben bu sürümünü indirdim. Versiyon 0.9.9.1. Bunu tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim.